Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Emanet dizisi yeni bölümde neler olacak? Sonunda beklenen gece yaşanacak mı? Seher ve Yaman aşkı bebek ile taçlanacak mı? Zuhal yaşananlardan sonra ne yapacak? Tüm sorularınızın cevabı videomda. Analizime geçmeden önce, Seher ve Yaman çok mutlu olsun diyorsanız beğenmeyi, fikirlerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Emanet severler olarak muradımıza erdik arkadaşlar. Çok beklediğimiz Seher ve Yaman'ın evliliği de artık gerçeğe dönüştü ve ilk gecelerini yaşadılar. Uzun zamandır beklediğimiz güzel sahnelere şimdilik doyacağız arkadaşlar. Bu sahnelerin çok uzun süreceğini sanmıyorum. Ne zaman Yaman ve Seher'in mutlu olduğu sahneler yayınlansa reytinglerde bir düşüş yaşanıyor ve Nazmiye Hanım bunun acısını bizden çıkartıyor. Güzel sahneler izlemeyi seviyoruz ama böyle de diken üstünde durmak zor geliyor. Nereden hangi kötünün çıkacağı hiç belli değilken bir de. Şimdilik ortalık temiz arkadaşlar, bir süre daha Yaman Seher aşkını bol bol izleyeceğiz. Sorun asıl şimdi başlayacak. Yaman Seher aşkını kıskanan bir Zuhal var ve odasında kudurmaya devam ediyor. Zuhal'i daha da kudurtacak bir haber konakta sevinç ile karşılanacak arkadaşlar. O da Seher'in hamile oluşu olacak. Bu aşkı çocuk ile taçlandırmamak olmazdı. Sizce Yaman baba olacağı için sevinecek mi? Fikirlerinizi merak ediyorum. Böylece analizimizin de sonuna geldik. Hafta içi her akşam aynı saatte Kanal 7 ekranlarında görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.